Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu vekaletin caiz olduğu şeyler. Yani hangi işlerde vekalet caizdir, hangi işlerde vekalet caiz değildir. Bununla ilgili Efendimizin hadisleri. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Ba'sa Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Ömer'e ala sadakati. El hadise muttefakun aleyhi. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam Ömer'i zekat toplamaya gönderdi. <clears throat> Ve an Cabir radıyallahu anhu enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem nehara thelâsen ve sittîne ve emere Aliyen en yezbahal bakiye. El hadis ravahu Müslim. Cabir Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam altmış üç deve boğazladı. Kalanını boğazlamayı Ali'ye emretti. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu fi kıssatil asifi kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem vagdu vagdu ya Uneysu ala imraati hâzâ fe in i'tarafet fercumha. El hadis muttefakun aleyhi. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle rivayet oluyor, diyor ki Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Üneys bunun karısına git. Üneys bunun karısına git. İtiraf ederse racmet. Bu dört tane hadisten mezhep imamlarımız çıkarttığı hüküm. Bir. Bu hadisler aşağıdaki işlerde vekalet vermenin caiz olduğunu gösterir. A. Halifenin zekat toplamak için vekalet vermesi, yani başkumandan veyahut da Müslümanların halifesi vekalet verebilir zekat toplamak için. Kime? Memurlara. Bu konuda kendilerine ruhsat verilmiş cemiyetler ve dernekler de zekat toplamada devletin ve vekili sayılırlar. Tabii ki Hangi dernek, hangi cemiyet, hangi vakıf? Eğer dört mezhebin içtihadı üzerine zekat kime gider ve o zekatı ne adına alınır ve Allah'ın emrettiği şekilde verdiği yani müstahak olduğu yerlere veriyorlarsa amenna, yoksa yok. Mesela şer'i bir devlet olursa zaten devlet kendisi zekatı toplar. Evet, bir havuz sistemiyle o şehrin, o köyün, o devletin hiçbir fakiri kalmaz. Oradan fakir fukaranın zaruri ihtiyacını zekatla giderirler. Ama bugün vakıflar, dernekler, cemiyetler eğer zekatı alırlarsa o zekatı eğer inşaata, binaya veyahut da orada görevli olan bir adamın maaşına, şuna buna kullanırsa elbette o caiz değildir. Zekat nedir? Zekat, evet, fakir fukaranın zaruri ihtiyacını gidermektir. Tek kelime o. Yani hem Şafii'de, hem Hanefi'de, hem Malik'te, Hanbeli'de hangi sıfat olursa olsun sıfatların başı fakirdir. Fakirlik varsa, zaruri ihtiyacını gidermiyorsa o aile zekata mustahaktır. Öyle bir aile varken o zekat başka hiçbir yere verilmez. Bu da tabi akrabadan, komşudan, mahalleden, köyünden, şehrinden öyle gider. Buradan bilmiyorum nereye zekat nakletmek de cumhur kesinlikle bunu kabul etmiyor. Bazı müçtehitlerin içtihadı buna müsaade ediyorsa da fetva dairesinde müsaade ediyorlar. Takva dairesinde asıl, asla. Aynı şekilde zekatın kullanılması konusunda da vekalet sahih olur. Tamam, zekatı kullanabilirsin Allah'ın emrettiği yerde. Yoksa eğer Allah'ın emri dışında o zekatı kullanmak o zulümdür, zalimliğin ta kendisidir. Bütün bunların caiz oluşunda icma vardır. An şarttaki zekatın rükün ve şartlarına, zekatın o kurallarına uyarlarsa. B. Hac kurbanı ve diğer kurbanları kesme konusunda da vekalet verebilirsin, güvenmek şartıyla. Evvela Müslüman olması. Eğer kesecek vekil Müslüman ise bunun caizliğinde icma vardır. Verebilir, güven. Müslüman. Ehli kitap bir kafir ise İmam Şafii'ye göre kurbanı vekile teslim ederken veya keserken sahibi niyet ederse sahibi olur. Bu da zayıf bir koldur. Cumhur görüşü değildir. Sadece İmam Şafii'nin bir görüşüdür. C. Cezaların infazı konusunda vekalet İmam-ı Buhari ve bu hadislere hadlerde vekalet baş, başlığını koydu. Bu vekaletin caiz olması gerekir. Çünkü devlet reisi cezaların infazını kendisi yapmaz. Belki ya emreder veya başka birisine yaptırır. Bu vekalet verme gibidir. İki, delillerden şu da anlaşılır ki insan kendi yapması caiz olan tasarruflarda başkasına vekalet verebilir. Ancak bunun vekaletle yapabilecek bir şey olması şarttır. Bu da yemin, adak, eşlerinde kalma, nöbetinin taksimi ve benzeri konularda olduğu gibi mutlaka kişinin kendisi yapması gereken şeyler olmayıp başkası adına yapabilecek hususlar olmalıdır. Sadece kendisi yapması gereken hususlarda kesinlikle hiç kimse kimseye vekalet veremez. Neden? Çünkü sadece o onu ilgilendiriyor. O ona aittir. Onun için evet, vekaletin verileceği yer vardır. Vekaletin verilmeyeceği yer var. Sen kendin yapman gereken işler vardır. O da ferasetinize havale ediyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.